İstanbul Bayrampaşa'da bir viyadüğün altında cezaevi firarisi Mehmet Gür'ün cansız bedeni bulundu. Ee, soruşturmada katilin ceset buldum ihbarında bulunan kişi olduğu tespit edildi. Katil zanlısı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Cezaevi firarisi öldürüldü. Polise ceset buldum ihbarında bulunan kişi katil çıktı. İstanbul Bayrampaşa'da bir kişi Sağmalcılar Viyadüğü yakınlarında ceset olduğu ihbarında bulundu. Bölgeye giden polis ve sağlık ekiplerince yapılan incelemede cesedin yaklaşık bir hafta önce bölgeye bırakıldığı belirlendi. Kimlik tespiti sonucunda ölen kişinin cezaevi firarisi Mehmet Gür olduğu ortaya çıktı. Polis çevredeki güvenlik kameralarını inceleyince cesedin bulunduğu yere sık sık gelen bir kişiyi tespit etti. Görüntülerdeki kişinin polise ceset buldum ihbarında bulunan Umut O olduğu anlaşıldı. Umut O, emniyete verdiği ifadede cinayeti işlediğini itiraf etti. on üç suç kaydı bulunan zanlı mahkemece tutuklandı.